Merhaba arkadaşlar, Örgümatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size anlatacağım patiği yakından göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi güllü bir patik yaptım. Kendi tasarımım, kendim çalıştım. Bununla bayağı uğraştım ve ortaya böyle güzel bir patik çıktı. Taban kısmı bu şekilde. Buraları bu şekilde arkadaşlar. Topunu da böyle yaptık. Bileğini de sonradan böyle ördük. Ve çok güzel bir patik çıktı arkadaşlar. Patiğimi 5 şişle yaptım arkadaşlar. Genellikle 5 şişimi kullandım. Bazı yerlerde sadece 2 şiş kullandım ve tığ kullandım arkadaşlar. Böyle 5 şişim ve tığımla bu patiği yaptım. İplerim de patiklik ip arkadaşlar. Şimdi dilerseniz yapım aşamalarına başlayalım. Yapım aşamalarına başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bildirim butonunu açarsanız bundan sonra yayınlayacak olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Bir de beni desteklemek isteyenler videolarımı paylaşabilirsiniz. Paylaşma yaparsanız iyi olur. Beğeni tuşuna basmadan geçmeyin arkadaşlar. Bir de yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bu patik genellikle bu tür patiklerde bu motif yani bu gül sonradan koyulur arkadaşlar. Ama ben öyle yapmadım. Ben şimdi nasıl yaptığımı size örerek ve göstererek göstereyim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu gülümüzü yapacağız. Sonra patiğimizi gülün etrafında örmeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar 100 tane zincirle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 100 tane bu şekilde zincir çekelim. Evet, 100 tane zincir çektik. Arkadaşlar bu motifin yani gülün büyüklüğünü siz kendiniz burada ayarlayabilirsiniz. Daha büyük bir gül istiyorsanız daha fazla zincir çekin. Zaten birazdan kutucuklar yapacağız. O kutucukları daha fazla yaparsanız gülünüz daha büyük. Daha küçük gül yapmak istiyorsanız sayıyı daha az tutarak gül büyüklüğünü kendiniz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu zincir boyunca arkadaşlar bu zincir bitene kadar bu şekilde bakın zincirin içine girmiyorum. Zincirin altından ip alıp sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yaptım ben. Bütün zincir boyunca arkadaşlar bu şekilde sık iğne yapıp gelelim.
Evet, bu şekilde arkadaşlar yaptık. Sık iğnemizi ördük, geldik. Şimdi bir zincir çekip böyle dönelim. Şimdi arkadaşlar 5 tane 1 2 3 4 5 5 zincir çekerek şuradan birinci değil ikinci sık iğne tepesine batıyoruz. 1 2 3 4 5 5 zincir çekip şuna değil şuna batıyoruz. Ve bir zincir ip çıkarıp sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 tane zincir çekip şuna değil şuna, bir sonrakine bu şekilde 1 2 3 4 5. Bu şekilde arkadaşlar, bazen çok yakınsa bir sonrakine de batabilirsiniz. Yani bu 100 tane çektiğimiz zincir ve buraya yaptığımız şu mesafeye tam 31 tane şunlardan kutucuk sığdıracağız. 31 tane şunlardan yapacağız arkadaşlar. Tam 31 tane. Benimki bu 31 olduğu için bunun da 31 olması gerekiyor. Siz de ilk ayağı sağ ayağına kadar yaparsanız sol ayağa da aynısını yapın. Önemli olan o. Yani şuraya gül büyüklüğüne göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şu kutucuk ben 31 tane şundan yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam 31 tane sığdırdım. Bazen 1, 2, 3. şeye battım böyle sık iğneye. Yani bunu buraya sığdırdım. Zaten önemli olan birinci ilk sağ patiye ne yaptıysanız sağ ayağa yaptığınız ölçüyle sol ayağa yaptığınız ölçü aynı olsun yeterli. İlk yaptığınız ölçü neyse ikinci de aynısını yapın. Yani işte bunu yaptıktan sonra arkadaşlar 31 tane benim kutucuğum oldu şunlardan. Sonra 2 tane zincir çekiyorum. İlk kutucuğa şurada birazcık da arttı. İlk kutucuğa arkadaşlar tam 7 tane 1 2 3 trabzan batıyor, ikili trabzan. 1 2 3 4 5 6 7.
7 tane bu şekilde battıktan sonra bir tane sık iğne aynı yere sık iğne ile bu şekilde tutturuyoruz. Sonra tekrar diğer bir yuvaya giriyoruz ve buraya da 1 2 3 4 5 6 7. Her yuvaya 7 trabzan, ikili trabzan batıyoruz. Bir tane de sık iğne yapıyoruz. Sonra diğer kutucuğa tekrar 7 tane 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi arkadaşlar bunu 20 tane, şundan 20 tane yapacağız. 1 2 3 tanesini yaptım. 20 tane yaptıktan sonra diğer pembeden gerisini şu açık pembeyle yapacağız. Bundan 20 tane yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, 20 tane yaptık bundan. Şimdi 20 tane saydık. Geriye 11 tane kaldı. 11 taneyi de şey yapacağız. Diğer açık şu pembeyle devam edeceğim. O yüzden şöyle bir sık iğne yaparken son 7 tane battıktan sonra sık iğne yaparken şöyle diğer pembe ipimi elime sarıyorum. Pembe ipimle çıktım. Diğerini de böyle iyice sıktım. Şimdi artık pembe ipimle devam edeceğim. Bir sonraki kutucuğa pembe ile devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. 7 tane de bunun içine alacağız. 1 2 3 4 5 6 7. Bir tane sık iğne batıyorum. Sonra diğer kutucuğa doluyorum. Evet, bunu da geri kalan kutucuklarımızı 11 tane de şu pembeden yapacağız. Evet arkadaşlar, 7 tane 11 tane de bundan ördük. Şimdi bunu bitireceğiz. Keserken biraz ipimizi dikmek için ip ayırıyoruz arkadaşlar.
Şöyle bir miktar ip ayırdık. Sonra bu ipi dikmek için kullanacağız. Bu şekilde bir iş elde ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde olması gerekiyor. Güzel bir gül elde edebilmek için. Şimdi pembe taraftan başlayacağız arkadaşlar. Şu pembe taraftan başlayacağız. Bunu şöyle bakın, şöyle saracağız arkadaşlar. Şu ipi de ben bir şey yapayım. Şunu artık kesebilirim. Bu burada kalmış diğer ipim. Bundan biraz da miktar bırakabilirim belki lazım olur diye. Şimdi arkadaşlar yeniden göstereyim. Diğer ipi iptal ettim. Tek dikmek için şu ipimi kullanacağım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu şekilde ilk olarak şu ikisini birleştiriyorsunuz. Sonra başlıyorsunuz sarmaya. Bu şekilde sarıyoruz. Evet, bakın bu şekilde sardık. Bu da düz tarafı olacak şekilde ayarlayacağız. Birazdan bunu dikeceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden biri arkadaşlar, bu önemli. Çünkü bu yapraklardan ilmek toplayacağız. Bakın bu en baştaki ilmeğim ve şu bununla biten ilmeğim. Bunlar 10 tane olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın bu 10. Yani buraya geldiği zaman 10 tane olmaz. Diyelim fazla sıktınız, biraz açacaksınız veya daha fazla bu şekilde açarak çiçeğinizi büyüterek bunu sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bakın bir son ilmek, son olan şu yapraklar 10 tane olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tanesi 10 tane olarak şöyle duracak. Bu da en baştaki şu ikisi birleşecek. Buna göre ben şimdi bunu ipimi iğneme takıp dikmeyi göstereceğim size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dikeceğim. Tam bu etraftaki şu yapraklar 10 tane olacak arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yan yana gelmiş olması gerekiyor bu şekilde. Arkadaşlar dikmesi de gayet kolay. Bu bütün şeyler kaymaması için her sıraya iğneyi geçiriyoruz ve bu şekilde dikiyoruz. Aslında diğer pembeyle dikseydim daha iyi olacaktı ama zaten görünmeyecek şekilde dikeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar dikişimizi yapıyoruz. Şurayı tutturayım iyicene. Her taraftan bütün ilmekler, şöyle iç içe geçenler bile, sıralar hepsi iğnenin içinden geçsin. Sağlam bir dikiş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde sağlam bir şekilde dikelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu gülümüzün etraflarından en son olan yapraklarından ilmekler toplayacağız. Şu en son diktiğimiz yaprak, bu da 10. yaprak. Geri döndüğümüzde şu 10. yaprağa geleceğiz. 4 tane ilmek, her yapraktan 4 ilmek çıkaracağız. Aralarda da 2 ilmek. Şöyle yapıyoruz. Tığ kullanacağız. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek kullandık. Çıkardık. Şimdi bunu şişe geçireceğiz.
Evet, 4 tanesini şişe geçirdik. 2 tane de şöyle yapacağız. Aralara 1, 2 tane de bu şekilde ilmek atıyoruz. Sonra tekrar tığımızı elimize alıyoruz. Her yapraktan 4 ilmek. 1, 2, 3, 4 ilmek çıkarıyoruz. Bunu şişimize takıyoruz. 1, 2, 3, 4. Sonra 2 tane daha ilmek. Bu şekilde her şişimize 15 ilmek düşüyor arkadaşlar. Kaç oldu? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 15 tanesini bu şişe alıyorum. Ama buradan 3 tane şimdilik çıkardık. Bu şişte 15 oldu. 16.yı diğer şişe koyacağız. Yani ona da bir 15 yapacağız arkadaşlar. 1, bu şekilde şişlere arkadaşlar her şişe 15 ilmek düşüyor. Aralarda 2, şuralardan 4 ilmek topladığımız zaman, aralardan 2, şuralardan 4 ilmek topladığımız zaman ve şişlerin üstüne 15'er ilmek yerleştirdiğimiz zaman tam olarak yetiyor arkadaşlar. Her şişimizin üstünde 15 ilmek oluşturalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, bakın ben yaprakların üstünden ilmek topladım. Dediğim gibi her yaprağın üstünden 4, aralarda da 2 tane fazladan ilmek yaptığınız zaman her şişin üstünde 15 ilmek oluşuyor. İsterseniz yaprakların üstünden 5 ilmek toplayıp aralara bir ilmek koysanız o şekilde de olabilir. Şimdi haroşa olarak öreceğiz arkadaşlar. Bu gülümüzün etrafında tam 5 haroşa olana kadar işte ayak büyüklüğünüzü burada dengeleyeceksiniz arkadaşlar. Ne kadar haroşa örsek yeterli olacak diye düşüneceksiniz. Bu şekilde Evet, haroşa olarak ördüğümüz için her şey aynı yöne ördüğümüz zaman bir sıra ters bir sıra düz olarak örmemiz lazım bu işte haroşa olması için arkadaşlar. Bu şekilde bir sırayı bu şekilde örelim. Bütün bu ilmeklerimizi düz olarak şişlerimizi arkadaşlar örüp gelelim. Bir sıra ters bir sıra düz olacağız. İlk sırayı düz örüyoruz. Arada yaptığımız ilmeklerimizi de düz olarak örelim arkadaşlar. Biraz zor oluyor bu sıra. Düz örgü olarak 4 şişi de bu şekilde örüp gelelim. Evet, ilk sırayı örüyorum. Örmek üzereyim, bitirmek üzereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten ilk sırayı yaptıktan sonra daha da kolaylaşıyor işimiz. Her şişimin üstünde 15 ilmek var dedim. Bu işte haroşa olması için bir sıra ters bir sıra düz örmemiz gerekiyor. Çünkü hep aynı yöne doğru gittiğimiz için haroşa olması için bu şekilde yapmamız lazım. Şimdi sıra başına geldim arkadaşlar. Bura benim sıra başlangıç noktam. Şimdi bir sıra ters, bir sıra düz ördük, bir sıra ters. Bu şekilde yaptığımız zaman haroşalar oluşur arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar bir sıra ters bir sıra düz 5 4 şişle örüyoruz. 5 şişle yani. Sonra 4 tane haroşa diş oluşana kadar 4 diş haroşa şunlardan 1 1 2 3 4 tane oluşunca arkadaşlar tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, şöyle saydığımda 1 2 3 4 haroşa düşecek kadar böyle şişlerimizi ördük arkadaşlar. Şimdi şu bilek ayrımı yapılacak. Bilek ayrımı yapmak için arkadaşlar ipim burada, bakın bura başlangıç noktamdı. Sadece şurayı git gel yapacağız, haroşa olarak öreceğiz. Bu taraftan başlayacağım. Bir sıra gidip bir sıra döneceğim için bu sefer haroşa olması için bir sıra aynı yöne öreceğim hep. Bir sıra ters bir sıra düz örmeme gerek yok artık. Çünkü git gel yapacağım. Hep aynı yöne yapmayacağım için. Şimdi şöyle Haroşa olarak bu 15 tane ilmeğimi bir şişimin üstünde duran 15 tane ilmeğimle git gel yaparak bilek ayrımı yapıyorum ve patiğimin bir tarafını örmüş oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakın döndüm. Diğer şişler bizi bekleyecek arkadaşlar. Sadece bu tarafı bu şekilde öreceğiz. Diş çıktı. Evet arkadaşlar, bu şekilde şu 1, 2, 3 tane şiş şu anda bekleme devresinde. Yani onları kullanmadan sadece şu şişin üstündeki ilmeklerle git gel yaparak tam 22 sıra, 22 diş haroşa oluncaya kadar arkadaşlar bu şekilde örüyoruz bu 15 tane ilmeği. Yani biz patiğimizin şu kısmını örüyoruz şu anda, bir tarafını. Evet, 22 diş haroşa oluncaya kadar öreceğim arkadaşlar. Sonra geri geleceğim. Burası da patiğimizin düz tarafı. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bunu yaptık. Patiğimizin şöyle bir tarafını yaptık. 22 tane ilmek, şuradaki 4 tane ilmekten hariç, şurayı yaparken döndüğümüz 4 tane haroşadan hariç, şuraya da 22 tane ekstradan haroşa ördüm. Yani şöyle 4 tane sardıktan sonra 1, 2, 3, 4. Bundan sonra sayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane. Şimdi bu 22 tane arkadaşlar saydıktan sonra burayı şöyle kesiyorum. Evet, ipimizi artık buradan kestik, çıkardık. Şimdi bu şişimiz burada duracak. Şişi olmayanlar, ekstradan şişi olmayanlar bu ilmekleri ip üstüne alıp arkadaşlar bir ipin üstüne toplayıp düğümleyebilirsiniz ipinizi. Bu ilmekleri bu şekilde beklemek zorunda. Sonra arkadaşlar burada bizim işte ayrım yaptığımız yerdi. Şimdi sıra burayı öreceğiz aynı o şekilde. Yine tersten başlayacağım. Çünkü haroşa olması için tersten başlamam gerekiyor. İpim de burada. Şimdi bu şişimle öreceğim.
Evet, yine aynı yöne doğru örüyorum. Bu da 22 sıra olacak. 15 ilmek de bu şişimin üstünde vardı. Her şişimizin üstünde 15 ilmek vardı. Şimdi de şuradaki iki şiş bizi bekleyecek. Burada duracak bu şekilde. Biz bunu öreceğiz. Evet, bu da böyle. Git gel yaparak arkadaşlar bunu da bunun gibi bu şekilde uzatacağız. 22 ilmekte haroşada bunu yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdilik buraya kadar geldik. İki tarafı da ördük. Bundan sonrasını ikinci bölümde anlatayım arkadaşlar. Zaten şu anda sürem de fazla kalmadı. O yüzden devamını ikinci bölümde anlatacağım. Burada 22 oldu. Burada 22 oldu arkadaşlar. Sonra topuk yapacağız artık. Bundan sonrası topuk yapılacak. Şurası taban yapılacak, pardon. Taban kısmını yapacağız. İkinci bölümde. İkinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.